Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün RPM 100 kit ile karşınızdayım. SMOK markasının yeni cihazlarından bir tanesi. Çok güzel bir model. Bu ürünün incelemesini yapmadan önce çekilişle alakalı çok fazla yorum geldi. Çekilişi bu kanalda yapmak istemiyorum. Çünkü videoların altında ürünler haricinde böyle fazla yorum olması kötü oluyor. Çünkü ürünü kullanacak arkadaşlar yorumlarda birbirlerine destek oluyorlar. O yüzden açıklamalar kısmına çekiliş için yeni açtığım kanalın linkini bırakıyorum. Orada çekiliş videoları yayınlayacağım. Çekilişle ilgilenen arkadaşlar o kanalı takip ederse daha iyi olur deyip videoya geçeceğim. Şöyle RPM 100 modeli arkadaşlar 100 Watt'a kadar çıkıyor ve yedek pilli bir model. Diğer incelediğim tüm ürünler dahili bataryaya sahipti. Bunda yedek pil ile kullanıyorsunuz. Onların detaylarından da bahsedeceğim. İçerisinden bir adet pil çıkıyor muhtemelen. Çünkü kutu içeriğinde yazıyor. 6 ml'lik bir likit kapasitesi var. İşte yine hava kanalı ayarı, pot kilit sistemi, Nord 5'te olduğu gibi coil kilit sistemi var üründe. İşte likiti nasıl doldurduğumuzu, Type-C şarj aleti ve yine farklı olarak 6 ml'lik bir likit kapasitesi var ki bu da gerçekten çok iyi bir sayı arkadaşlar. Fazla detaya girmeden hemen ürünü açıp incelemeye başlamak istiyorum. Çünkü arayüzünde de size göstereceğim bazı güzel detaylar var. Şöyle bir kitapçık geldi arkadaşlar yanında. Yine bu kitapçığı da atmayın. Böyle çeviri sayesinde ürüne dair benim atladığım detayları burada daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz vaktiniz olursa. Yine ben kabataslak tabii tüm detaylardan bahsetmeye çalışacağım size. Şöyle bir SMOK markasına ait pil demiş. İçerisinde pil göremedim. Muhtemelen ürünün içerisinde, ona bakacağım hemen. Ürünü şöyle alt kısmından şu şekilde açıyorsunuz. İçi boş. Yani şurada şey yazıyordu. Burada bir batarya yazıyordu. Adaptör. Ben içerisinden pil çıkıyor zannetmiştim. Halbuki çıkmıyormuş. Allah'tan yedek pilim vardı. Hemen onu göstereceğim. Şöyle Sony'nin yedek pilini de sipariş etmiştim ben. Siz bundan 2 adet alırsanız iyi olur. Yani bir tane de yedek kalması bence önemli. Ben içerisinden bir tane daha çıkar diye umut edip bir tane almıştım. Şu şekilde pili takar takmaz da açıldı zaten. Yine şöyle coil sistemi mıknatıslı ve bayağı sağlam tutuyor. Tamamen şu şekilde dönebiliyor ürün. Ürünün arayüzünü ve genel olarak incelemesini yapmadan önce kartuşa likit dolduracağım ben. Çünkü likit dolumundan sonra yarım saat beklemenizi tavsiye ediyorum. Likitin, işte coil'in likiti tam anlamıyla emmesi için. Şu şekilde hemen kartuşu kaydırarak likit dolum yerine ulaşıyoruz. Hemen şöyle coil'i de göstereyim. Coil şu şekilde dış tırnakları Zaten orada şu kartuşun şurasında da bir detay var. Hani bu şekilde yan durması gerektiğini anlarsınız siz. Zaten böyle tam oturmaz. Şöyle çevirip tam oturup şöyle coil kilitini de kapatmanız gerekiyor. İçerisinde takılı olan 0.15 RPM 3 coil. Yedek olarak gelen de RPM 0.23. 0.23'ün direnci bir tık daha yüksektir. Tabi içim olarak aşırı fark etmese de yine de bunları deneyerek siz daha iyi anlarsınız. İçerisinden çıkan iki coil de dener. Hangisi size daha uygun anlarsınız. Daha sonrasında onu sipariş edersiniz. RPM 3 coil uyumlu. Şöyle kapatacağım ben. Ve likitini dolduracağım arkadaşlar. Yine likit olarak da kaliteli likitler kullanmaya özen gösterin. Ben şöyle One Hit Wonder'ın Fireman aromasını dolduracağım içine. 100 ml'lik bir likit. Yani bu likit kullanıma bağlı olarak hani bana ne kadar gider, kaç gün kullanırım gibi sorular da geliyor. Bu tamamen kullanıma bağlı arkadaşlar. Şöyle tamamen doldurdum gördüğünüz gibi. Bunu yarım saat bekleteceğim ben. Hani öncesinde coil'i çıkartıp bu yanlarına damlatıp hani bekleme süresini kısaltmak istiyor. Ben onu çok yapmıyorum, tercih etmiyorum. Bu şekilde kendine bırakıyorum bunu ve yarım saat sonra kullanıyorum. Şimdi bu kenarda beklesin yarım saat. Şöyle cihazı açalım. Yine 5 defa seri bastığımızda cihaz açılıyor. Hemen şurada sağlı sollu watt ayarını yapabiliyorsunuz. Coil'lerin üzerinde de kaç watt aralığında içmeniz gerektiğini gösteriyor zaten. Şöyle şarjı da yedek aldığım pilin de şarjı %26'ymış. En azından incelemeyi çıkartır. Şuradan Type-C şarj kablosu ile şarj edebilirsiniz. Şöyle sağ tuşa, şu ateşleme tuşuna basıp sağ tuşa bastığınızda mesela renk değişiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mavi oldu. Mor oldu. Gri. Böyle farklı farklı arayüz temaları geliyor. Kullanımla bir alakası yok bunun. Tamamen şeyle alakalı, görüntüyle alakalı. Şu şekil sağlı sollu iki tuşa birden bastığınızda watt kilidi yapıyor ve watt ayarı ayarladığınız wattta sabit kalıyor. Tekrar ikisini aynı anda bastığınızda watt ayarı açılıyor arkadaşlar. Bu tuşa basıp sola bastığınızda, ateşleme tuşuna basıp sol tuşa bastığınızda da puff sayacı sıfırlansın mı, temizlensin mi diyor. Yes diyoruz. İşte puff şu an zaten sıfır olduğu için no atomizör uyarısını verdi. Atomizör takılıyken yapacaksınız bunu. Ateşleme tuşuna basıp sol tuşa bastığınızda watt ayarına puff sayacının sıfırlanmasını gösteriyor. Arayüzünde böyle güzel özellikler var. Bu özellikleri kullanabilirsiniz. İşte yine watt, pil göstergesi, bu çekim esnasındaki watt yükseliyor siz çekim yaparken. Puff sayacı, bu time'ın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da ürünü kullanarak siz de keşfedebilirsiniz. Şöyle cihazı kapatalım.
Hemen şurada hava kanalı, yaklaştırdığımda daha iyi görürsünüz. Şu an tam açık mesela. Şöyle işte yarım vesaire. Mesela dışarıda kullanacağınız zaman hava kanalını kapatıp sigara gibi çekerek buharını epey azaltabilirsiniz. Hani çünkü dışarıda çok böyle buhar çıkmasını istemiyor kullanan arkadaşlar. Nargile modunda da tamamen açıp kullanabilirsiniz veya yarım açarak kullanabilirsiniz. Bu da yine tamamen kişisel zevklerden biri. Bu arada elimde gördüğünüz gold rengi. Bayağı renk çeşidi de var. Mavisi, siyahı, kırmızısı. Ben böyle farklı geldi gözüme. Gold'unu tercih ettim. Bayağı da güzel duruyor. Şu kısmı metal. Buradaki dokusu da tam böyle pürüzsüz diyemeyeceğim. Ya pürüzsüz ama çok kaygan değil. Yani tutuş hissiyatını etkileyecek bir tasarımı yok. Yine tuşa basarak ateşleme yapıyoruz. Tuşa bastığımızda çok böyle sert asılmamakta fayda var. Şu gördüğünüz gibi çekim yeri de epey geniş. Hoş bir görüntüsü var. Pil yeri yine şu şekilde kaydırarak açılıyor. Ürün tasarım olarak da gayet hoş. Yapı olarak, malzeme kalitesi olarak da çok hoş bir model. SMOK'un zaten son ürünlerinden bir tanesi. Sony VTC pil yanında sipariş vermeniz gerekiyor kesinlikle. Hatta 2 tane, 3 tane de sipariş verebilirsiniz. Yedekte durur. Şarj edip kullanırsınız. Yine likiti de salt likitle kullanamazsınız modeli arkadaşlar. Çünkü iki direnç de çok düşük. Salt likite uygun değil. Normal likitle zaten bu cihazlar daha iyi olur. Dediğim gibi hani sigara içim gibi de hava kanalına kapatıp kullanabildiğiniz için çok önemli değil açıkçası salt likit doldurmanız. Çünkü bu likitler daha iyi. 3 mg, 6 mg nikotinler gayet yeterli bence. Salt likit gerçekten hani sigaraya eşdeğer olsun istiyorsanız salt likit kullanmanız tabii daha iyi ama nikotini çok yüksek olduğu için bu tarz düşük nikotinli ürünlerle de sigaranın önüne geçebilirsiniz ve daha keyifli içimler sağlayabilirsiniz. Ürün genel olarak bu şekilde. Buhar performansına da bakıp videoyu bitirelim. Şöyle şu an 30 Watt'ta bir çekim yapacağım arkadaşlar. Hava kanalı tamamen açık bu arada. Şöyle biraz daha arttırıp 40 Watt'ta da bir çekim yapacağım. Şu şekilde 40 Watt'ta çekim yaptım. Biraz daha arttıracağım. 50 Watt'ta da bir çekim yapayım. Bu arada likitin aroması dolu dolu geliyor. Hafif böyle bir şekerli yani ama çok rahatsız edici bir şeker değil. Bunda da buhar bu şekilde. Watt arttıkça buharı da artıyor. Evet arkadaşlar, buhar performansına baktık. Gayet tatmin edici, çekimi çok hoş bir model. Birkaç farklı wattta çekim yaptım. Düşükten yükseğe doğru.
O şekilde anlayabilirsiniz. Şu pili de şu şekilde göstereyim. Hani kalitesiz, şu şekilde çıkıntılı pillerden vesaire kaçının. İşte yırtık piller kullanmayın, açılmış piller kullanmayın. Pilin tamamen videonun başında da gördüğünüz gibi şu şekilde kapalı bir şekilde olması gerekiyor. Yani kaliteli batarya kullanın demek istiyor. Yine önerdiğim sitede satılan piller Sony'nin pilleri. Ürünler, likitler yine o sitede kaliteli. Yani güvenle o siteden alışveriş yaparsanız daha iyi olur. Genel olarak ürün hakkındaki yorumlarımı ve kullanımını burada aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Eğer atladığım veya sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Orada her yorumu okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.